Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tanıtımını yapacağım ürün tripodlu canlı yayın seti. Şu şekilde. Telefon paneli bulunuyor, mikrofon bulunuyor, L E D halkalı ışık bulunuyor, U S B kablosu girişiyle beraber tripodumuz bulunuyor. Hemen kutu içeriğine bakalım. Şu şekilde. Kullanma kılavuzları, tripodumuz, standımız, telefonu koyacağımız jack girişlerimiz, mikrofonumuz, bu da L E D panelimiz şu şekilde. U S B bağlantı girişi, açma kapama tuşu, ışık artırma, düşürme şiddetini böyle bu şekilde ayarlıyoruz. Mikrofonumuz şu şekilde. Hemen diğer ekipmanların da açılışını yapıyorum. Jack girişlerimiz, sabitleme cihazlarımız, tripodumuz şu şekilde açılıyor. Şu şekilde. Bundan sonraki yayınlarımızı arkadaşlar almış olduğumuz mobil canlı yayın setiyle yapacağız. Hepinize iyi günler diliyorum.